Babam kel, ben de kel kalır mıyım?
Genetik kader değil, değiştirebiliriz.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün çok değerli bir misafirim var. Hocamız, evet lütfen kendinizi tanıtın.
Genetik profesörü Kadir Demircan.
Kadir Hocam, bir deterjan markası değilsiniz. Genetik profesörüsünüz. O yüzden öncelikle buraya geldiniz ve videoda olduğunuz için size teşekkür ediyorum. Çünkü anlatacaklarınız gençler için özellikle çok değerli.
Ben teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum.
Hocam bu saç dökülmesi biliyorsun en önemli problemimiz.
Evet.
Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Sonrasında da zaten sana anatomik saç kesimi yapacağız. Senin de özellikle sevdiğin, hocamız bu arada Ankara salonumuzun misafiri olduğu için biz de Ankara salonunun misafirini bugün burada misafir ediyoruz.
Evet.
Çünkü İstanbul'da da birçok klinik vesaire açıyorsun anladığım kadarıyla hocam.
Evet, planlarımız var.
Evet, bugün konuşacaklarımız anatomik saç kesimi, ayrıca saç dökülmesi ama ırsi olan.
Evet.
<laughs> Babam kel, ben de kel kalır mıyım?
Kalabilirsiniz çünkü ırsi bir olay var burada.
Evet, genetik var diyorsunuz.
Genetik var diyoruz, evet.
Genetik kader mi hocam yani?
Genetik kader değil, değiştirebiliriz. Evet, genler değişiyor.
Değiştirebiliyor muyuz hocam?
Bilim bunu ispatlamış.
Evet.
Bunun da ismi var, epigenetik.
Tamam.
Yani gen ötesi bir alem var.
Gen ötesi, yani bize kalıtımsal olarak gelen genin ötesinde bizlerin dış etkenlerle etkilendiği ve de bizim de değiştirebileceğimiz, ucundan tutabileceğimiz bir imkan var.
Evet. Süper.
Doğru mu anladım?
Süper. Bunun da adı epigenetik.
Epigenetik.
Siz bunu ister beslenmeyle yapın, ister egzersizle yapın, ister takviyelerle yapın, ister burada kullandığınız malzemelerle yapın.
İstiyorsanız dünya markası serum ve şampuanlarla yapın. Ama bunu bilimsel gerçeklerle yapın.
Evet, kişiye özel, emin ellerde, sizin gibi tecrübeli kişiler eşliğinde yapılması lazım.
Yani koca karı ilacı olmasın.
En iyi sonucu bu şekilde alabiliyoruz.
Harika hocam.
Doğru elde, doğru zamanda, doğru kişiyle.
Evet hocam, çok doğru söylediniz. Çok teşekkür ederim. Öncelikle burada artık misafirlerimizin en çok sorduğu soru. Abi ben bu döküm önleyici şampuan, serumlarla saçımı kurtarabilir miyim? Evet, gerçekten iyi ve içeriği doğru ürünlerse ve sana da iyi geliyorsa kurtarabilirsin.
Evet. Çok doğru çünkü saç derisi bir canlı.
Evet.
Kökü var, çevresi var, hücrenin içi var, dışı var. Yaşayan dinamik bir yapı. Siz onun dilini anlayıp ona uygun doğru cevap verebilirseniz o da sizi mutlu edecek şekilde bir ürün ortaya çıkarır.
Yani
Güçlü, dinamik, canlı saçlar olabilir.
evet, yani hocam diyorsun ki sevdiği yemekleri verirsen bu saça, o da diyorsun mutlu olur ve bunun karşılığını verir.
Aynen öyle. Tabii. İki gönül bir olunca samanlık.
<laughs> Samanlık kıl dolar diyorsun yani hocam.
Evet.
Hocam o zaman şöyle yapalım. Biz de burada dediğin gibi bu videoda ben de o zaman şöyle bir güzellik yapayım. Madem öyle takipçilerden, yorum yapanlardan 3 kişiye dökülme önleyici şampuan hediye edeyim hocam.
Edelim.
Tanesi büyük bir ihtimal 1200 lira falandır. 1000 lira 1200 lira aralığındadır.
Ben bir yıldır kullanıyorum.
Ben de hediye edeyim hocam. Evet, siz de bu arada bizim ürünlerimizi kullanıyorsunuz.
Evet, özel Ankara'dayım ben.
Evet hocam, harikasın.
Memnunuz oradan. Selam söylüyoruz.
Eyvallah. Ankara'ya selamlar.
Ama şöyle rastgele vermediler bana.
Bravo. Analiz yaptılar.
Mesela kulak arkamda bazı yerler var işte.
Evet.
Ondan saçın inceliği var. Benim saç ince mesela, çok yağlı. Yani dedik ya kişiye özel. Benim saç yağlı.
Kesinlikle.
Bazen kepeklenme olabilir dönem başı.
Egzama belki oluyor dönem dönem.
Olabilir mesela. Şimdi görürsünüz belki arkamda biraz var.
Evet.
Rahatladım mesela. Saçımın nefes aldığını gördüm.
Harika hocam.
Dolayısıyla biz genetikçiler şunu diyoruz. Yeni tıp kişiye özel hassas tıp. Tıp buna doğru gidiyor artık.
Hocam tıraşlar da artık kişiye özele döndü.
Tabii.
Biz de anatomik saç kesimiyle patentini aldığımız bu metotla artık kişiye özel saç kesimleri sunuyoruz.
Evet.
Burada sizin kafa şeklinizi inceliyoruz. Bunun sonrasında yüz şeklinize en uygun olan halini yapıyoruz ve bunu anatomik saç kesimi diyoruz.
Evet, harika.
Artık tıraşa başlayalım hocam.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Sonucu merak ediyoruz.
Evet hocam, hadi bakalım. Evet hocam, öncelikle biz kafa şeklini inceleyerek başlıyoruz. Burada en önemlisi kafanın arkasındaki oksipital kemiğimiz. Bu kemik ortalama Türk vatandaşlarının hepsinde ne yazık ki çıkık. Dolayısıyla da kafamızın şu kısmı hep basık. Biz de bu kafamızın basık olan kısmını saçla doldurup orayı düzeltiyoruz hocam. Dolayısıyla da sizlerin de gördüğünüz gibi zaten Ankara salonunda sana anatomik saç kesimi yapıldığı için de bunu düzeltmişler.
Evet.
Benim işim daha kolay. Burayı saçla doldurup orayı daha estetik bir hale getiriyoruz. Esasında yaptığımız saç kesimi estetiğe ihtiyaç duymadan kafanızın şeklini düzeltiyor.
Evet.
Hatta burada doçent doktor Andaç Aykan çok yakın bir dostumdur. Onun da bizle tanışma serüveni anatomik saç kesimi sayesinde oldu. Ben buraya da sürekli dolguyla dolduruyordum. O insanlara diyordum ki diyor, sizin iyi bir saç kesimine ihtiyacınız var. Dolguya ihtiyacınız yok. Dolgu malzememiz saç. İyi bir saç kesimi kafanızın bütün kusurlarını kapatır diyoruz hocam. Kafanızın yanlara geldiğimizde hocam sizin parietal bölümleriniz geniş. Dolayısıyla da çok fazla böyle aşırı bir şekilde temporal bölümlerinizin kısa olduğu saç modelleri sizin bu parietallerinizi dışarı patlatır. Dolayısıyla da çok aşırı kesmeden buraları törpüleyerek hocam şu kafa şeklinizi daha güzel bir hale getireceğiz. Dolayısıyla da saçınızın üstlerinde daha yoğun göstermek için de dokulu bir saç kesimi yapacağız. Sonrasında uzaya çıkan ilk profesör olacaksın hocam.
Orijinal, orijinal anatomik.
Hayırlı uğurlu olsun.
Merak ediyorum.
Evet hocam, hayırlı uğurlu olsun. Evet hocam, son rötuşları yaptık. Sen şimdi görmüyorsunuz, senin gözlüğünü vereyim.
El finale. El finale.
Finale. Evet hocam. Hocam, hayırlı uğurlu olsun.
Oo.
Anatomiklendin hocam.
Hem anatomiklendik hem topografiklendik.
<laughs>
Hem dinamiklendik.
Evet, inanılmaz.
Evet.
Görüyorsun değil mi? Saç kesimi nasıl fark ediyor hocam? Otomatikmen 5 yaş hemen. Anında görüntü. Hocam güle güle kullan.
Fark ettik.
Evet, gördüğün gibi hocam. Evet hocam, burada yorum yapan 3 kişiye ücretsiz bir şekilde evine kadar dökülme önleyici şampuan yollayacağız dedik. Burada yorumlara arkadaşlar gelebilirsiniz. Hocama çok teşekkür ediyorum.
Bekliyoruz.
Şeref verdin hocam.
Yorumları bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Yeni projelerinde yeni bir videoda beraber olacağız. Bunun da buradan artık bir sinyalini verelim.
Evet.
Haberiniz olsun.
Sürprizlere hazırlık.
Sürpriz. Güzel bir video geliyor. Nereden geldiğinizi bulacaksınız. Ben oradan bir tüyo vereyim size. Hadi. Genetik profesörü sonuçta.
<laughs>
Görüşürüz.